Mavi Köşk, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir ilçesi olan Girne'ye bağlı Çamlıbel köyünde bulunmaktadır. Mavi Köşk, labirentler ve gizli geçitlerle tasarlanmış gizemli bir yapıdır. Mavi Köşk, 1956 yılında İtalyan asıllı Rum Pablo Pavlides tarafından inşa ettirilmiştir. Pablo Pavlides, Orta Doğu'nun en büyük silah kaçakçılarındandır. Eşsiz bir mimariyle yaptırılan köşk, içerisinden ve bahçesinden çevresindeki her yer gözlemlenebilir. Ancak köşke dışarıdan bakıldığında fark edilmemektedir. Bu gizliliğin korunması adına köşkün yapımı Bizans mimarı öldürülür. Köşkün her bir odası zengin eşyalarla ve değerli tablolarla süslenmiştir. Köşkün içerisinde ve bahçesinde günah çıkarma yerleri, havuzlar, gizli geçitler, gizli kasalar yer almaktadır. Pablo Pavlides Kıbrıs Harekatı sırasında 1974 yılında